Başladım yayın bakayım. Aman dur şurada. Herkes şu an bütün hesabımı gördü, bütün dünya.
Hepinize merhaba dostlar, Aternos bedava RAM nasıl alınır bu videoda onu göstereceğim.
Abi sus. Ha, başlamış.
Aman dur şurada.
IP port falan bu arada açıklamada bulabilirsiniz, haberiniz olsun. Discord'um burada. Discord'a girmezseniz Allah hepinizi döverim bak.
Herkes şu an bütün hesabımı gördü bütün dünya.
Hepinize merhaba dostlar, Aternos bedava RAM nasıl alınır bu videoda onu
Discord'a girin. Krallık kuruyorum abi.
göstereceğim.
Şunu kısayım ben. Şimdi bekle. Bir time set noon. Kale gibi bir şey yapacağız. Bugün. Ha, bildiğin kale yapacağım ya. Kale gibi bir şey değil. Ama bu surların için olmayacak. Çok küçük surlar. Bak buraya yapacağım kaleyi kanka. Şuraya. Şuraya aynen. Yardıma gelecek gelsin. Güzel olur yani yardıma gelirseniz dostlarım açıkçası. Şöyle girişlerimiz var. Bunu kim buraya koydu ya? Şöyle bir parkurumuz var görmüş olduğunuz üzere. Bu parkuru böyle bitirene şöyle bir ödülümüz var. Ha, önceki yayında anlattıklarımı tekrar anlatıyorum ama lakin işte gelmeyenler olduğu için. Dur bekle. Game moda geçeyim abi. Kaleye başlayalım. Bu kale şey kalesi olacak bu arada. Bizim burayı koruma kalesi. Ama öncelikle dostlarım şey yapacağım. Taş tuğla alayım bir tane. Bekle. Önce bizim yere bir şöyle şey. Çok ince gerçi de. Ya her köşeye gerek yok aslında. Bizim kraliyet kalemiz olacak dostlarım. Bizim bu belediye ya. Bizim bu belediyeyi korumak için işte. Neyse anladınız siz ya. İşte bak ama bunun içine falan böyle sur falan da yapacağız. İçine demişim, dışına. Hiç uzatmayacağım abi. Direkt başlayacağım ama şöyle bir düzlük alanı oluşturmamız lazım. Abicim şöyle bana bak şimdi. Bayağı büyük olacak zaten. Simetriye gerek var mı? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Tamam abi.
Şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 26, 27, 28, 29, 30. Tamam abi de eşitlemeniz lazım burayı. Bir dakika, yorumları benim görmem lazım. Yorum, yorum. Nasıl göreceğim yorumu? Gerçi buradan yazıyorsunuz ya da. Şu an hiç kimse ayıp lan size. Püh, ya bak şimdi şuradan gelecek soru cevap turun başı. Saçma oldu neyse ya. En etkin takipçiler. Şu an yok. Tamam. Ben de abi bizim gönüllü takipçiler var aslında da onlar gelene kadar tek başıma yapayım. Ama yani gerçi yayına da çok gelen olmaz diye düşünüyorum ben. Abi bak şimdi, ama haberiniz olsun, şöyle yapacağım, şöyle şöyle, şu alt kısımları boş kalacak, içinde canavar doğmasın diye illegal şeyden ışık lazım. Hatta bariyer de koyayım ya. Yok saçma olur değil mi? Saçma olur. Yapı bloğu. Yapı bloğu mu? Nasıl? Aa, dur bir lan. Yapı bloğundan şey göstereyim. Minecraft yapı bloğu ile kale yapımı. Bekle kanka, şey varsa eğer ki böyle. Hiç uğraşmayacağım da yani o yüzden. Minecraft'taki gizli komut. Ha. Kanka peşimden full kedi ya da farklı bir şey çıkmasın. Kale yapmak istiyorum. Kale. Ne bu? Kanka ben böyle bir şey istemiyorum. Bir de çok yeni sürüm ya bunlar. Kanka anlıyor musun?
Ya Allah aşkına kanka. Kanka bunlar kale mi ya? Ya kale de. Çok da güzel bir kale değil bence. Güzel olabilir mi şu dostlarım? Bayağı güzel gördüm ama yani. Ha ben büyük bir kale yapacağım abi. Muhteşem bir kale girişi. <laughs> Tamam anladım, yapamıyoruz ya. Bir dakika, bizim şeyde var mı şöyle bir şey? Dur. Yani secret. Ay pardon. Küçük varsa. Ha dedim ki bir an kaybım mı oldum? Ne yaptım oğlum ben yaptım. Dostlarım şöyle şuralara ışıklandırayım da. Hatta her yere ışıklandırayım şuralara böyle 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 böyle. Tamamdır. Şöyle hemen şunu şöyle kanka şunu şöyle yapayım. Heh. Abi santimle nasıl geçemiyorum ya? Heh. Şöyle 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 böyle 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 hebele hebele. Hadi ya takipçiler, bak izlemeye gelmiyorsunuz. Ben tek başıma kocaman kale yapıyorum. Vallahi kimse izlemiyor dostlarım. Ayıp. Ben o kadar yayını sizin için açıyorum. Siz demiyorsunuz. Ben niye açayım o zaman yayın? Dur gerçi şuradan şöyle. Çok mu büyük oldu acaba 30-30 ama diyeceğim de kanka bunun içi. Hani bir tane konsey kalesi var ya kanka Boralo'da. Onunki kadar büyük olsun istiyorum da tabii. Onun 126'ya 126 falandır o. Ondan da Osurma sesi çıkarttım. Ay Allah'ım.
Şöyle alt kısımlara da koyalım. Hocam bak. Bu arada survival sunucusu dostlarım. Eğer ki sandığınızı falan kilitlemezseniz sizi bulup eşyalarınızı çalabilirler. O yüzden kesinlikle sandığınızı falan kilitleyin. Benim 3 netherite'ım gitti bir takipçimden. Takipçi olduğu için sinirlenip bir şey yapamıyorsun. Takipçi, takipçi can. Baba. Amanım amanım. Ha bir de küçük bir çocuktu böyle takipçim. Çok tatlıştı. Böyle vardı bir 5 yaşında. Canım yandı, acıdım. Hiçbir şey yapmadım. Hatta bir stek elmas verdim çocuğa da. Yayını ne zaman izleyeceksiniz tam olarak? Sinirleniyorum da yani. O yüzden. Hala ben izliyorum tek. Allah'ım çıldıracağım. Tamam şunun içini çekmeye başlayabiliriz. Aslında bir şey diyeceğim. Şunu şuradan böyle şey yap, buraya gizli bir yer yapsak. Yayında bunu söylüyorum. Ebesininkini görecek sonra. Ah şu anda takipçilerim olacaktı. Bana ne güzel yardım ederlerdi. Ama benim gerçek takipçilerim var biliyor musun? Böyle 100 takipçiyken falan takip edenler değil abi. 10 takipçim bak, en sonki yayınıma 10. takipçim gelmişti, tamam mı? Ben fark etmemişim bunu mal olduğum için. Çocuğa sevmemezlik gibi afra tafra yapmışım. 10. takipçim olduğunu yayını izlerken gördüm. Ha bu arada şundan haberiniz olsun. Sizinle sohbet ederim, arkadaş olurum bu sunucuda. Kendi krallığınızı sevdirip olup kurabilirsiniz. Benim krallığıma katılabilirsiniz. Hani biz şu anda oyunun en büyük krallığı biziz. Benim dışımda bir krallık var. O da var ya te ninemgillerde yani. Kanka bir tane komut izni verdik, tamam mı? Bizim evi çaldılar. Şu komutlu ev var ya. Ama dostlarım şöyle düşünün. Hani bu böyle ya. Bundan bir 26.000 tane uzaklıkta böyle onlar şu anda. O yüzden hiç üşenip gidesim falan gelmiyor yani. Oba, oğlum ya daha çok var ya. Takipçiler lazımsınız, goldlar.
Kanka bize bir de bir builder lazım, biliyorsunuz mu dostlarım? Her build'e 30 elmas vereceğim. Ya bak böyle bir kaleye bu arada verirdim 300 tek elmas bu arada. Haberiniz olsun. Biri gelmiş mi yayına? Yok tabii ki de. Kim gelsin? Hiç kimse. Böyle giderse kapatacağım yayını. Aa, ben niye hep geriden izliyorum kendi yayınımı acaba? Ya korku oyunu oynayacağım belki. Ama belki işte. Ananı ya. Harbi yanlış mı girdim o kadar saatte şu komutu ya? 2 saattir yazıyorum da mal gibi. Bir dakika, bu bizim tek bizim sunucumuzda olmalı. Yaz abi, yaz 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 komutu. Komut bloğundan ev. Yakında yaparız komut bloğundan ev dostlarım isterseniz. Arkadan fan sesi çok geliyorsa pervaneyi kapatayım. Çare Ağlamakta. Neyse. Çok iyiydim neyse. Sen özel bir ineksin. Sana gece görüşü basıyorum. Gece görüşü, gece görüşü. Oo, öldü. Ben bir şey yapmadım. Kendi öldü. Niye öldüyse acaba? Gece görüşü bastım. Enderman'e yok. Enderman'ciyim. Neredesin Enderman? Tamam dostlarım, ben geri geldim kaleye. Aslında çok sıkıcı tek başına bu yapmak biliyor musun ya? Bir yayıncı gelse böyle seni izlese. Kapatıyorum ben yayını ya. Hiç kimse izlemiyor. Bunu da yaparız zaten. Benim korku oyunu ne oynayasım var dostlarım abi ya. Bak şu son şurayı tamamlayayım şöyle. Orada gayet büyük surlarımız da var dostlarım yani. Surlarımız bayağı büyük. Zombi piç. Gebe amına. Kanka benim daha mı çok ışıklandırmam lazım? Hiç şey yok mu yani burada ışık falan fistan? İçeriden dıştan falan giriyorlar yani, anlamıyorum ki. Abi çok da doğmaz artık herhalde. Bakın dostlarım, bura bir arkadaşımızın çiftliği. Bak, impostor girmiş aralarına. Çıktı mı? Vatan haini. Hain. Sizden bir hain çıkmıştı o yüzden. Alın lan bugüne bakacaksınız oğlum. Ne kadar da cani olmayan bir insanım ben böyle. Aman Allah'ım, neydi günahım. Hatta üzerine bir bok çuvalı gibi ışık tuttum böyle. Hepinize de gece görüşü basayım şöyle gece gece gece. Oh.
Tamam video bu kadar. Pardon. Yayın bu kadar, yayını izlemiyoruz. Korku yayını açacağım çünkü. Bir yayın şeyde ya olmaz ki. Neyse hadi. Yani bakayım hala biri. Ah, siktir git. Hadi görüşürüz dostlarım. Seviyorum sizi. Bay bay. Yani çok uzatmıyorum ya. Bay bay işte. Bay bay.